Nakliye sektöründe bir sürü sıkıntılar var. Eğer bu meslek elinden tutulmazsa bu şahsi arabacılık yapanlar piyasadan silinecek gidecek bizim gibi. Bunu devletin bir standarta bağlaması lazım. Nasıl? Bir, aracın cinsine göre kamyonet mi, kamyon mu, tır mı, geniş malzeme taşıyan, kepçe gibi büyük malzemeler taşıyan lobet mi? Bunlar gibi araçlara yükün durumuna göre, tonajın durumuna göre, kilometreye göre bir standart fiyat belirlenmesi lazım. Atıyorum bin kilometre yolu beş ton gidenle, on beş ton gidenle, yirmi beş ton giden farklı fiyatlarda gitmesi lazım. Ama şimdi bu mesleğin sahibi olmadığından bu işi aldığımız yerler öyle düzen-, düzenler kuruyorlar ki hep kendilerini yontuyorlar. Biz bunları biliyoruz. Benim on beş liraya gittiğim yüke mesela kendisi belki de yükü aldığımız yere yirmi lira kesiyor, fatura kesiyor. Bize verdiği on beş, kendisi yirmi kesiyor. Bizim sırtımızdan para kazanılıyor. Biz bunları biliyoruz. Yani böyle olursa ne olacak? Bizim gibi küçük esnaf para kazanamayacak. Hep büyükler daha da büyüyecek. Biz bunları biliyoruz. Onun için devletin buna bir el atması lazım. Bir standarta bağlaması lazım bu kilometreye ve tonaja göre yüklerin fiyatları sabit olması lazım. E, yılbaşı geldiği zaman bir Ocak dediniz mi yolcu taşıma ücretlerine hemen zam geliyor. Bizim gibi yük taşıyan, e, taşımacılara zam gelmiyor. Buna bir el atılması lazım ki bizim gibi bu işi yapanlar da ayakta kalabilsin. Selamlar.